Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MYT müzik nasıl indirilir onu göstereceğim. Chrome'a giriyoruz. MYT yazıyoruz internete. Download. Hemen indir butonu var burada. Bunu indire basıyoruz. İndirmek istiyor musunuz diye aşağıdan çıkıyor zaten. Ben indirdim. Kurulumuna geçelim. İndirilenler MYT APK yükle. Aç diyoruz. Reklam geldi. Kapatalım. İstediğiniz bir şarkı yazalım. Mesela Mustafa Ceceli. Böyle geliyor arkadaşlar. İndirmek için buradaki butona basıyoruz. Videosunu indirmek için ise buradaki videosuna basıyoruz. Normal dinlemek için de buna basıyoruz ve açılıyor direkt. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek